Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Gül Günay Kurt. Kendisi Dimes Meyve Suları Maliyet Kontrol Müdürü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz Gül Hanım?
Adım Gül. Şu anda Dimes Meyve Suları'nda Maliyet Kontrol Müdürü olarak görev yapmaktayım. 2007 İktisat mezunuyum. Mezun olduktan sonra iş hayatına çok farklı bir sektörde başladım aslında. Eğitmenlik yaparak başladım ama reel sektöre birkaç sene sonra ancak başlayabildim. Reel sektöre başladığım andan itibaren alanında lider olan firmalarda deneyim kazanma şansı elde ettim.
Hı hı.
İlk olarak tekstil sektörüyle başladım aslında. Orada maliyet kontrol biriminde çalışıyordum. Daha sonra oradan çok daha farklı bir sektöre geçtim. FMCG sektörüne geçtim. Oradaki tecrübemden sonra kozmetik, onu takip eden dayanıklı tüketim aletleri, tekrar gıda derken en son meyve suyu sektöründe şu anda yaptığım işte devam ediyorum.
Peki Gül Hanım, maliyet kontrol müdürüsünüz. Maliyet kontrolü alanınız. Bu sektörü nasıl seçtiniz? Bu mesleği nasıl tercih ettiniz?
İktisat mezunuyum. Zaten yaptığım işte paralel bir bölümün mezunuyum.
Hı hı.
Eğitmenlik yaptığım dönemlerde de yine kendi alanımla ilgili eğitimler vermiştim. Ve o alandaki eğitimlerde en çok dikkatimi çeken alan da maliyet muhasebesi olmuştu.
Hı hı.
Çalıştığım diğer firmalarda da zaten maliyet muhasebesi, maliyet kontrol ya da kontrol gibi adlar olsa da yaptığım iş hemen hemen aynıydı.
Hı hı.
İşimi severek yapıyorum. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetleri anlatacak olursanız, maliyet kontrol müdürleri neler yaparlar?
Maliyet kontrol müdürleri aslında çok geniş bir alanı ifade ediyor. Şimdi ikiye ayırmak lazım aslında.
Hı hı.
Hem maliyet muhasebesi adı altında bir başlıkla bakmalıyız, hem de kontrol adı altında bir başlıkla bakmalıyız. Maliyet muhasebesi dediğimizde aslında ürünlerin, bir firmada üretilen ürün ve hizmetlerin maliyetlendirme aşamasıdır. Bu nasıl olur? Basitçe bir örnekle anlatayım.
Hı hı.
Bir ürünün maliyetinin hesaplanabilmesi için öncelikle ürünün oluşması için, maliyetinin oluşması için gerekli olan ilk madde malzemenin depoya giriş aşamasından başlıyor. Maliyet kontrol sorumlusunun görevi diyebilirim.
Hı hı.
İlk başta bu ilk madde ve malzemenin hangi fiyatla içeriye girdiğinin kontrolünü yapıyoruz. Yani mal girişi ve fiyat kontrolüyle başlıyoruz. Daha sonra hangi prosesten geçecek, ürünün üretim aşamaları ne olacak, bunları kapsayan süreçlerin kontrolünü yapıyoruz. Ve bu ürün üretilmesi için katlandığımız giderler nelerdir? İşçilik giderleri, genel üretim giderleri, fabrika kirası olabilir. Bu genel üretim giderleri içerisinde elektrik, doğalgaz gibi giderlerin ürüne yansıması var. Bunların kontrolü ve doğru adreslemeleriyle birlikte günün sonunda ürünün maliyetlendirme aşamasına geçmiş oluyoruz. Aslında çok detaylı ve aşamalı bir süreç.
Hı hı.
Maliyet oluştuktan sonra aslında kontrol aşamaları ortaya çıkıyor. Bu ürün için oluşturulan Ar-Ge departmanı tarafından oluşturulan reçete neydi? Biz üretirken ne kullandık? Örneğin bir smoothie ürünümüzden örnek vermem gerekirse Ar-Ge'nin oluşturduğu reçetede 5 kilogram konsantre kullanılması gerekirken 3 kullanıldıysa bunun kontrolü ve takibi de bizim departmanımız tarafından gerçekleşiyor.
Hı hı.
Yine depo süreçleri bizim maliyet kontrol birimimizin kontrol süreçlerinin içerisinde bulunuyor. Stok takibi yapıyoruz. Stoklarla ilgili ciddi raporlarımız var.
Hı hı.
Onların hareketleri, alımları ve çıkışları çok önem arz ediyor. Çünkü stoklarımız çok değerli ürünlerimiz için.
Hı hı.
Satın alma süreçleri ve oradaki fiyatlandırmalar önemli ve satışa kadar giden aslında tüm akışta maliyet kontrol biriminin görevleri bulunuyor. Yani depodan ürünün girmesinden başlayan satışa kadar giden akışta aslında maliyet kontrol departmanı tam ortada yer almış bulunuyor.
Hı hı. Çok güzel. Aslında çok detaylı. Anlattığınız zaman oradaki bütün kontrol sizin elinizde aslında.
Hı hı.
Orada yönlendirmede emeğiniz çok büyük. Biz tebrik ediyoruz sizi ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Hı hı.
Peki Gül Hanım, bu aşamaya kadarki olan süreçteki görevlerinizden bahsettiniz ama maliyetlendirmeden sonraki aşamada verdiğiniz hizmetleri biraz daha detaylı anlatır mısınız bize?
Tabii ki. Bahsettiğim şekilde ürün maliyetleri oluştuktan sonra sistemde aslında bizim işimiz burayla bitmiş olmuyor.
Hı hı.
Tabii ki maliyetin oluşma aşamasındaki kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Herhangi bir aşamada bir sıkıntı, problem varsa ona müdahale ediyoruz. Ama sonrasında ben DİMES'te Maliyet Kontrol Müdürü görevimin içerisinde, kapsamında karlılık analizleri de yapıyorum.
Hı hı.
Sistemsel olarak ürünleri maliyetlendirdikten sonra aslında ürün için bizim bazı politikalarımız vardır. Satış destekleme gibi ya satış pazarlama gibi. Bunlara harcadığımız giderleri, yönetim tarafındaki giderlerimizi ve finansman tarafına katlandığımız değerleri de ürüne yansıtıyoruz.
Hı hı.
Karlılık analizi neden çok önemli? Çünkü bir firmanın aslında pusulası gibi düşünebiliriz karlılık analizini. Tabii ki maliyet de çok önemlidir ama karlılık tarafı şirkete yön verir. Yani bir ürün için katlandığımız giderlerle birlikte bu ürün için harcadığımız mesai finansal yatırımlarla karlılık analizi yapabilir.
Hı hı.
Bu analizler şirkete dediğim gibi yön verirken şunu da sağlamış oluyor aslında. Belki bir ürün grubunda maliyet kontrol departmanı olarak çıkardığımız raporlarla şirket şöyle bir karar alabiliyor. Hangi ürün grubuna ya da müşteri grubuna daha çok yatırım yapması gerektiğini veya hangi ürün grubunun daha karlı olacağını Ve bu kârla birlikte nasıl yatırımlar yapabileceğine kadar bir görüş sağlamış oluyor firma için. Bu anlamda oldukça önemli buradan çıkan finansal raporlar.
Hı hı.
Çünkü maliyet kontrol departmanı gelir tablosunun kalemlerini oluşturan verilerin oluşmasını sağlayan bir departman aynı zamanda.
Hı hı. Çok güzel. Aslında çok büyük katkıları var dediğiniz gibi Gül Hanım. Peki firmanızın ve sizin vizyonunuzdan da bahseder misiniz çok kısa? Geleceğe dair hedefler ve planlar nelerdir sizler için?
Tabii, benim firmam bir meyve suyu firması. Ama bunun yanında farklı ürünlerle de piyasadayız aslında. Alternatif ürünlerimiz var. Aslında vizyonumuzu şöyle tanımlayabilirim. Tarıma dayalı inovatif ürünler oluşturmak ve bunun sürekliliğini sağlamak. Benim vizyonumsa alanımda kendimi geliştirerek hem şirketime daha fazla katkı sağlamak hem de piyasada çok daha iyi bir noktaya ulaşabilmek diyebilirim.
Çok güzel. Biz de size başarılar diliyoruz ve en kısa zamanda umarız ki hedeflerinize ulaşırsınız başarıyla.
Teşekkür Teşekkürler.
Programımızın sonuna yaklaşırken Gül Hanım, izleyicilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir. Bu mesleği tercih etmek isteyen kişiler olabilir veya meslektaşlarınız da olabilir.
Hı hı.
Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son sözleriniz nelerdir?
Öncelikle ben yaptığım işi çok seviyorum. O yüzden bana hani bu yoğunluk, yaptığım işin detaylı oluşu ve karmaşık oluşu çok da zor gelmiyor. Eğer böyle düşünürseniz ve böyle hareket ederseniz bence hani sizlere de öyle gelmeyecektir ama bunun için tabii ki öncelikle yeteneklerinize uygun bir iş tercihi yapmanız gerekiyor. Ben okuduğum bölümü de çok seviyorum, yaptığım işi de çok seviyorum ve bu ikisinin uyumu da şu andaki başarımı getirmiş oluyor. Bence yeni arkadaşlar da bu piyasaya atılacak veya sektöründeki diğer arkadaşlar için de önce yeteneklerine uygun işleri tercih etmeleri ve sonra da yaptıkları işi sevmelerini önerebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için Gül Hanım ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Gül Günay Kurt bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.